Sevgili seyirciler, Muğla, Datça'da Hayıt Bükü'ndeyiz. Şu anda OGÜN Restorant'ın, sanırım buranın en renkli, en güzel restoranlarından biri. OGÜN Restorant'tayız ve buranın işletmecisi. Merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
<laughs>
Öncelikle ben çok merak ediyorum. Burayı uzaktan bilenler, duyanlar da eminim çok merak ediyorlardır. Hayıt ne demek? Hayıt bükü ne demek? Bük, koy. Ama hayıt nereden geliyor?
Evet. Hayıt çok eskiden burada çok hayıt ağacı olduğu için bükü de koy anlamında ve hayıt ağacı çok olduğu için bunun ağaçtan alıyor ismini. Hayıt ağacından. Şu gördüğünüz
Evet, bu bir hayıt ağacının bir dalı.
evet, hayıt ağacı, evet.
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 Sevgili izleyiciler, işte çok merak ediyordunuz. Hayıt, işte bu ağacın dalından almış ismini.
Evet.
Evet, nasıl bir yer? Az önce görüntülerini izleyicilerimize izlettik. İzletmeye de devam edeceğiz.
Evet.
Bir de sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet, biz buraya 72 yılında geldik. Küçücük babam bir restoran açıyor buraya. 69'da temel atıyor, 72'de yerleşiyoruz. Burada karayolunun olmadığı bir yer. Sadece eskiden Datça'ya deniz yoluyla Datça'ya gidiyorlarmış. Ve sabahleyin annem onlara kalkınca işte çay demliyor. Biz o zamanları tabii çok paranın gıt olduğu dönemler, paranın hiç dönmediği bir dönem. O dönemlerde işte annem bizleri bakabilmek için, işte bizleri yetiştirmek için, bu hale getirmek için çok çalışmış. İşte sabah erkenden saat 6 gibi uyanıyor, işte çay yapıyor, Datça'ya inenlere falan. Ben de tabii bu şekilde devam etti. Biz eskiden burada hiç karayolu olmadığı için sandalla kürek çekerek Palamutbükü'nden meşrubat almaya giderdik.
Aa, ne
Ve inanın o bayağı bir şeyimizi alıyordu, zamanımızı alıyordu. Çünkü bunu birçok insanlar bilmeyebilir ama buradan işte belki neredeyse bir günümüz kayboluyordu.
Hı hı. Sırf küçük bir meşrubat alabilmek için.
Sadece birkaç kasa meşrubat alabilmek için.
Yoksa sırf bundan dolayı buraya bu restorantı mı kurdunuz? Ne yaptınız? <laughs>
<laughs> Yok, restorantımız vardı ama çok tabii ki burada elektrik, su da çok kıttı. Ve restoran var ama elektrik olmadığı için canlı tavuk yapıyordu. Canlı tavuklar dolaşıyordu.
Hı hı.
O şekilde saklıyorduk. Tavuklarımız burada işte restorandan daha müşteri seçiyordu, şu tavuğu istiyoruz. Biz yarım saat, bir saat tavuğun arkasından koşturuyorduk. <laughs> Yakalayacağız, keseceğiz diye. O şekilde restorancılığımızı yavaş yavaş geliştirdik.
Geliştirdiniz.
Elektrik 84 yılında elektriğimiz geldi ilk buraya. Ondan sonra ben 9 yaşında işte 80'li yıllarda Özal'ın 81'li yıllarda sanırım Özal'ın turizmi açtığı dönemlerde Türkiye'ye tek tek yatlar gelmeye başladı. Birkaç tekne geliyor işte. Bir haftada bir tekne gelirdi buraya. Böyle yat turizmidir. Buranın büyümesinde en büyük etken yat turizmi oldu.
Nerelerden gelirler daha çok?
Bodrum, Marmaris, Orhaniye, burada işte bazen Kuşadası'nda, Fethiye, Göcek tarafında olanlar var. Değişik firmalar var. İşte Yıldız, Sançadı, Sanseyel, ondan sonra buna benzer bir sürü yiyecek, bir sürü firmalar var.
Yerli turist mi yoksa yabancı turist mi daha çok?
Yok, 80'li yıllarda biz yabancı turistle başladık. Burayı yerli turist tanımadan önce yabancı turistler tanıdı burayı. Burayı yabancı turistler tanıttı. Buranın son birkaç yıldır diyebileyim Türk müşteriler öğrenmeye başladı.
Hı hı.
Daha öncesine bakın Datça'da 20 sene yaşamış insanlar, Mesudiye, Hayıtbükü'nü bilmeyen insanlar vardır.
Hı hı.
Hala belki görmemiş insanlar vardır. Çünkü ama her yıl Datça'ya gelmiştir bu insanlar. Yatçılarsa her gün değişik bir koyda şey yaptıkları için, demirledikleri için bu şekilde işte kitaplar, işte mecmualar falan onlardan takip ettikleri için bu şekilde buraları tanıttılar.
Demirledikleri için. Evet. Buraya yakın oturuyorsunuz sanırım. Evler burada hemen arkamızda.
Biz burada hem restorantımız hem evimiz hepsi burada.
Hı hı.
Ama arka civarda köyler var tabii.
Evet.
Köyümüz de arka yamaçta.
Kaç restoran var burada?
Bir saniye <laughs> şimdi bir.
İlk restoran sizsiniz.
İlk restoran biziz. Onun dışında şimdi son birkaç yıldır 3-5 tane daha açıldı. Sanırım 6 falan var.
Var mı böyle tatlı rekabetler aranızda?
Rekabet olmadan
Hani az yerde, az sayıda restoran olunca.
yok, biz tatlı rekabet yapıyoruz şu anda. Çünkü herkes iş yerini daha güzel yaparak, daha keyifli yaparak böyle rekabet bence daha güzel.
Evet. Peki şu anda Güneydoğu Anadolu'da yayın yapan bir televizyonda bulunuyorsunuz, konuk oluyorsunuz bizim programımıza.
Teşekkür ederim.
Ama aynı zamanda tüm dünyaya da yayın yapıyoruz internet üzerinden. Neler söylemek istersiniz? Seyircilerimiz sizden son olarak ne öğrenmek isterler bu koy hakkında? Hayıtbükü koyu hakkında.
Hayıtbükü'nü burada televizyondan veya kamerayla anlatılmaz burası. Gelip burada yaşamak lazım. Buranın atmosferini görmek lazım. Çünkü burası gerçekten insanların huzurla dinlenebileceği bir ortam. Şurada sahile inince bile bir insan huzur buluyor.
Evet.
Şurada dut ağacının gölgesinde oturmak bile bir başka bir keyif. O Bodrum, bir Marmaris, bir Fethiye'nin gürültüsünden sonra burası sanırım bilemiyorum nasıl anlatayım.
Evet.
Çünkü anlatması çok güçtür. Onu yaşamak lazım.
Yaşamak gerekiyor. Gerçekten de sevgili seyirciler, biz birçok yerde konakladık. Her yerde çok büyük bir hareketlilik, müzik ve kalabalıklık varken burada gerçekten beyefendinin söylediği gibi çok sessiz, sakin, huzur dolu bir koy. Herkes burada çok rahatlıyor, çok relax oluyor tabiri caizse.
Evet.
Hayıtbükü ve OGÜN Restoran sizi bekliyor. Hepiniz bence en kısa zamanda buraya bir uğrayın.
Biz müşterilerimizi her zaman için Hayıtbükü'ne bekliyoruz. Görmelerini tavsiye ediyoruz. İnanın Türkiye'de görülmesi gereken en güzel koylardan, Türkiye'nin en güzel koyu diyebilirim.
Evet.
Gerçekten de öyle. Ben burada yaşadığım için değil ama gelenler de bunu vurguluyor.
Zaten gösteriyor.
Evet, kesinlikle.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.